Merhaba arkadaşlar, ben Gökten G A Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Özellikle sonunda arkadaşlar sırrımı açıklıyorum. Nasıl belgesel videosu hazırladığımı açıklıyorum. Evet, başlayalım. Arkadaşlar, belgesel videonu ben e, yapay zeka yapıyorum. Çünkü çok uğraştırdığı için ve ben de sizin e, sesim ve okuma tarzım belgesel uymadığı için, e, okuma tarzım hani uymadığı için belgesel, belgesel videonu yapay zeka yapıyorum. Nasıl yaptım hemen size göstereyim. Siz de bu sayede yapay zekaya istediğiniz video yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, telefonunuzda veya tabletinizde herhangi bir tarayıcıya giriyorsunuz ve Opera kullanıyorum. Opera giriyorum o yüzden. Opera'dan devam edelim. Siz Chrome'a, işte Firefox'a, herhangi bir tane tarayıcıya girin. Oradan Google açın. Ve buradan da arkadaşlar Google'a InVideo bir şey InVideo yazın. Hatta çıktı burada. Ee, şurada ekranın sol kısmında bir adam simgesi var, görüyorsunuz. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Oradaki şey linke. Bu çıkıyor. Generate A I A I videos with just text diyor. Buradan Sign up ya da login. Siz hangisini isterseniz ona basıyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar Sign up herhalde kaydolmak demekti. Ben tabii daha önce hesabımı girdiğim için e, kaydolmama gerek yok. Arkadaşlar burada e, iki günde bir iki günde max on iki dakika video yapabiliyorsunuz arkadaşlar. on iki dakikanın üstüne çıkamıyorsunuz. on iki dakika, on iki dakikanın üstünde de sizden e, para istiyor. E, şurada da up, benim yani üstte solda değil sağda upgrade yazıyor. Ona basalım. Göstereyim size de. Plus otuz beş dolar. Evet, dolar üzerinden. Max altmış dolar. Generative yüz yirmi dolar. İşte bunun kendine göre şeyler arkadaşlar. Kendine göre e, avantajları var ama ben sadece video yapacağım için avantaja gerek yok. Evet, yanlış siteye yenildim. Neyse, sıkıntı yok. Buraya kadar istediğiniz şey yazabilirsiniz. Ben şu an size ne yazacağımı göstermiyorum. Çünkü bu video yani yapacağım video size sürpriz olacak. Önce yazayım geleyim. Ha, buraya kadar şöyle yazabilirsiniz. Örnek vereyim mesela. Eskiden asla ya da dur, daha kolay bir şey yazalım. Ben yazım daha kolay olsun diye. Ee, ne olsun? Mesela şey G T A işte beş e, çıkışı ve Yükselişi Türkçe dublaj on dakika olmadı. Ha, dakika anlat diye yazıp buradan şöyle e, generate my videos basınca at, ya başlığı yapmayı hemen size göstereceğim ama bunu yapmayacağım. Ben başka bir video yapacağım sizin için arkadaşlar. Hemen atla onu yapayım. Evet, ben buraya tabi yazdığım şey yazıyı e, şey yapacağım. Blurlayacağım. Çünkü siz görmeyin bunu. Çünkü ben bu video sürpriz olacak arkadaşlar. Şöyle bir ufak düzeltme yapıyorum. Burada hemen e, Generate my videos'a basıyorsunuz arkadaşlar, bekliyorsunuz. Creating diyor. Bu biraz sürüyor arkadaşlar. Bu iyi kısmı arkadaşlar, kısa sürüyor. Kötü kısmı <laughs> video yaparken uzun sürüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu anda yapıyor. Buraya da blurlayacağım bu arada. Burada çünkü başlık yazıyor. Burada da blurlayacağım. Burada başlık yazıyor. Burada bir süre arkadaşlar, bir süre geçecek, geçecek arkadaşlar. O bir süre geçince yeniden karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, az kaldı. Bekliyorum şu an, çok az kaldı. Ee, I D still thinking yazıyor ve evet. Sonda karşınıza böyle bir tane video çıkıyor arkadaşlar. Videoda işte e, burada işte yazıyor e, açıkça aç, ha, bu videonun konsepti işte açıklayıcı yolculuk mu, hızlı bilgi akışı mı, yoksa nostalji ve trend dalgası mı? Nostalji trend dalgası mı yoksa açıklayıcı yolculuk mu, hangisini kullansam? Bence video o nostaljiye uygundur. Nostaljiden devam etsin. Duration dakikası on dakika tabii ki de burada. Ve e, platform YouTube. Tabi bazen bu e, videonun konusu değişiyor bazen. Buna basıyoruz arkadaşlar ve yapıyor. Waiting. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada keseceğim. E, kapatmayın, video daha bitmedi. Keseceğim bunu çünkü video biti, yani video bu yapması aşırı uzun sürüyor. Bitince geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, videonun sahneleri scanning analiz, scanning analyzing analiz et diyor. Hani sahneleri analiz ediyor şu anda. Bu ortadaki yazı e, videonun açıklayacağı, yani videonun neler videoda neler olacağını söyleyen kısımlar. O yüzden ben burayı da blurlayacağım tabii her zaman olduğu gibi. E, yanlış oldu. <laughs> Bu videoda hani bitince, bu kısımda bitince size hemen yeniden geri döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz oluştu. Şu anda burada doluyor. Ben tabii video açmayacağım çünkü video açsam eğer sıkıntı olur. Burada altta mavi butonda Edit and Download yazıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar ve bekliyorsunuz. Şu an bu videoyu editliyor. Video, video editinden sonra yani şu alttaki beyaz çizgilerin hepsi dolunca arkadaşlar videoyu editlemiş olacak. Bu arada ben videonun dediğim gibi ne olduğunu e, söylemeyeceğim. İsmini de bulacağım bu arada, isimleri. Merak ediyorsunuz arkadaşlar, aşağıdan abone olun. Bekle, abone olabilirsiniz. Ee, daha bitmedi, video bitsin, indirmeye koyalım. Ondan sonra size ben ee, ney nasıl olduğunu anlatacağım. Hani anlattım. Video indirmeye koyunca e, video bitireceğim. Şu anda dediğim gibi bu alttaki e, şey de olacak arkadaşlar. Burada dediğim gibi yani ben belgesel videolarını buradan yapıyorum. Hem daha e, pratik hem de daha kolay. En azından şey ama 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 diğer kendi sesimin olduğu video, yani bunun gibi videolar, şu an çektiğim video gibi videolar bana ait. Editinden yani çekim, edit, e, render ve yüklemesi bana ait. Onu bilirsiniz, onu bilirsiniz. Ama belgesel tadında videolar genelde bunu yapıyorum, yapıyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi, dediğim gibi iki günde on iki dakikalık video. Onun dışında e, bazı durumlarda e, aşabiliyor kendisini. Heh. Video devam ediyor mu? Ediyor. Bazı durumlarda dediğim gibi yani sıkıntı olabiliyor. Onun için size tavsiyem üç ayrı hesap kullanın. üç ayrı hesabı da değişim, değişim kullanın. Eğer ki arkadaşlar her hesabınızda sizden eğer parayı talep ediyorsa başka hesap kurmanızı tavsiye ederim. Şu an bitiyor. Editi. Az kaldı. Hadi. Hadi lan. Video kaç dakika oldu? yedi dakika sekize doğru geliyor. Güzel. Ne güzel değil aslında. Benim vaktim çalacak şu an bu video atarken. Videoda on dakika yirmi beş saniye olmuş e, yaptığımız video. Altta gözüküyor yani, görüyorsunuz şu anda. Bayıldım, beğendim mi beğenmemiş işareti var, güzel. Bunu da herhalde Netflix'ten çekmişler. Arkadaşlar bitirsin geleyim en iyisi. Yanlış basıyorum bu arada. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Dilerseniz videonun nasıl olduğunu görmek için videoyu buradan açıp izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra indirmesinizi indirmeye basabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda ee, iyi durumda yani. Evet. Ha, erken izliyor şu anda.
Altta download basınca download'dan indirebiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar bin seksen p, yedi yüz yirmi p veya dört yüz seksen p indirebiliyorsunuz. Onlar ücretsiz ama diğer kısımlarda e, Subbyte ve non kısımlarını şey ama normal olabilir. Stock watermark, bunu da kapatalım ki ha, para alıyor. Bu olsun ha. Tamam. yedi yüz yirmi p yapıp indir diyorum. Ve evet ve bekliyoruz. Ben burayı yine şey yapacağım. Şu an rendering, rendering, <laughs> render ediyor şu anda, render ediyor. İyi, render hızlı render ediyormuş, güzel. <clears throat> Hızlı, hızlı, hızlı renderlaması iyi. Render'ın sonunda indir, kendi kendine indirmeye koyacak. Tabi bana soracak indirmek istiyor musunuz diye. Ben de evet diyeceğim. İndirip e, video adını gözüktüğü yerleri blue loop. Ben de bu videoyu renderlayıp size e, sunacağım. İlk atacağım video bu. İkinci atacağım video da şu an hazırladığımız video. Beraberce hazırladığımız video. Evet, şu anda render oldu diye tahmin ediyorum. Evet, bakın download yazısının yanında üç nokta çıktı. Bu da indirdiği anlamına geliyor. Yani biraz soracağım bana indirmek istiyor musunuz diye. Evet, bekliyorum hala. <clears throat> Arkadaşlar yüzde varmış. Ben yüzdeyi de yeni fark ettim. <laughs> Yüzde fullenince yeniden geleceğim. Çok fazla gezdim. Kusura bakmayın bu arada. Çok az kaldı. Bunu da bekleyelim arkadaşlar beraber. Çünkü e, ha bu arada soran e, site değil. Soran uygulama. Yani Opera konuşuyor. Opera kendi soruyor. Yani çoğu şey soruyor ama ben Opera'ya kendi konuşuyor. Opera soruyor. Opera'dan indirdiğim için de Opera'nın özelliği bu diyebilirim. doksan sekizde kaldı render'ı. Evet arkadaşlar, oldu. Ve şu an indirmeye başlıyor yavaş yavaş. Download kısmı üç nokta oldu gördüğünüz üzere. Videonun sesi çıkmasın. İndir. Evet. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, indiriyor şu anda. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Öyle paylaşabilirsiniz. Burada indirdiğiniz şey gidiyor şeye, galeriye. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Paylaşın, izleyin, izlettirin, teşvik edin. Hoşçakalın.